Belli ki bugün çok iş yapmışsın.
Ben ve iş. <laughs> Mümkün değil. Allah'ıma şükürler olsun yeni bir hizmetçi buldum. Bütün işleri o yapacak. Hatta her öğün yemek bile pişirecek. Hepsi sadece yirmi bine.
yirmi bin mi?
Bu eve bir çocuk lazım. Benim tek oğlum var. Çocuk soyumuzun devamını getirecek. Halit biraz daha kendini toplasın, seni hemen doktora götüreceğim. Sorunun ne olduğunu bilmek zorundayız.
Gerçekten. Yengem bu eksikliğine rağmen hala burnundan kıl aldırmıyor.
Bütün kadınlar bunu yapıyor. Hiçbiri gocunmuyor. Bazıları hem işte hem evde çalışıyor.
Öyle mi? O zaman açık konuş. Münteha ile evlenmediğin için üzgün olduğunu söyle bana.
Evet öyle. Bunun için üzülüyorum. Onunla evlenmiş olsam bugün çok daha rahat ve huzurlu bir hayatım olurdu.
Mehtap Gözlüm yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.